Herkese günaydın.
Günaydın. Şimdi Mudanya'ya geldik. Birazdan buraya bineceğiz. İstanbul'u gezeceğiz, adayı gezeceğiz. Heyecanlıyız. Güneşten gözümü açamıyorum. <laughs>
Evet, biraz uykuluyuz. Gece geç yattık.
Evet.
Sabah da gerçekten <laughs> zor, zor kalktık.
Ya bu el sallamam da şey oldu biraz. <laughs>
<laughs> Sabah mamurluğumuza verin biraz.
Aynen. O yüzden bir şeyler aldık işte, böyle gideceğiz.
Zamanla alışacağız ama enerjimizi yüksek tutmamız gerekiyor, değil mi Buse?
Evet, güneş de var. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Şimdi sabah diyor.
Sizi şimdiden bol eğlence ve güzel.
Güzel bir vlog bekliyor.
Hoşçakalın.
Merhaba, inmiş bulunuyoruz şimdi. Şimdi indik işte Mudanya'ya geldik. Eminönü'ndeyiz şu an. Benim çok fırsatım olmadı yani İstanbul'a gelmeye. Bursa yakın, yani Bursa yakın olmasına rağmen akrabamız Bursa'ya çok olmadığı için gelmemiştim. Ama yani aşırı kalabalık geldi de hafta sonundan dolayı. Şimdi işte Kadıköy tarafına, Beşiktaş'ta Kadıköy'e geçeceğiz. Öyle. Ama güzel hava, en azından hava çok güzel. Yine yollardayız, yine yollarda, yine yollarda.
Ama bak, videoyu açtığımız zaman hemen tramvay gelmeye başladı, gördün mü?
Ya <laughs> aynen.
<laughs>
Şimdi diyecektim ki 3 saattir tramvayı bekliyoruz.
Bana sataşacaktı ama fırsat vermedik.
Aynen. Ona Ergin'e sataşacaktım. Dedi hani nasıl sen biliyorsun, yine Bursa burada mı bekleyeceğiz falan. Ama neyse ki geldi yani. Ortaköy'den inecek. Tabii ki de kumpir. Önce biraz hamburger yedik. Çok güzel bir yeri yani keşfettik. Hamburgeri çok güzel. Bursa'da olsa sürekli yeriz. Şimdi dedik hani burada da tadalım. Az az, az ondan az bundan öyle. Şimdi geldiğimiz yolu tekrar geri dönüyoruz. Yani Kabataş'tan Ortaköy'e geldik. İşte bir şeyler falan yedik. Ondan sonra şimdi tekrardan geri dönüş yoluna gidiyoruz. Ergin dedi taksiye binelim falan filan. Sen yürüyemezsin, of puf dersin ama tabii ki de ben yürüyorum.
Şimdi
Burada bir yürüme isteği geldi. Hani çok sıcak değil, çok soğuk değil. Bir de böyle hani mutluyum. Geldik diye bir tatile ihtiyacımız vardı. O yüzden yürüyeceğiz.
öyle söylediğine bakmayın. Şimdi birazdan 5 dakika sonra aşkım çok yoruldum diyecek.
Hayır, gelişte hiç öyle bir şey yapmadım.
Muhtemelen taksiye bineceğiz.
Hayır, gelişte hiç öyle bir şey yapmadım. Hatta o da şaşırdı yani nasıl of puflamadım diye. Yani güzel.
İyi akşamlar. Biz yerleştik, şimdi aşağı indik. Yemek için bir yer bakıyoruz. Burada iskeleyi fark ettik. Şimdi geldik. Çok güzel bir yer, çok sakin. Hani Mudanya gibi veya Güzelce gibi yani çok farklı. İstanbul'dan da farklı, sakin, havası çok güzel.
<laughs> Bursa'dan sonra, İstanbul'dan sonra burası bizim için çok farklı oldu.
Burası çok sakin ve çok güzel bir yer.
Şöyle size manzarayı da gösterelim. Nasıl bir yerde olduğumuzu görün.
Bence tam zamanında gelmişiz yani. Ne çok aşırı soğuk, o yönden çok güzel. Biraz üşüyoruz ama hani bu kadar yeterli oluyor. Çok güzel bir yer.
Gün batımı, meyhaneler, çok butik ve hoş bir yer.
Mia Re maggiore. La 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 la. Şimdi sizler göreyim. La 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 ya
Dondurmayla geri döndük.
Döndük ama biraz kazık yedik. Yine bu senin <laughs> aklına uyduk biraz.
Aynen.
O yüzden size anlatsın ne olduğunu. Söyle hadi Buse.
İlk giriş yaptığımızda böyle fıstıklı işte çikolatalı böyle külahlar vardı. Benim de dikkatimi çekti. İlla bundan yiyelim, bundan yiyelim. Hiçbir özelliği yokmuş şu an. Ve hani 2 top aldık. 4 top 30 lira.
Bana diyor ki kendisi şeyi alıyor. Çikolatasını, soslusunu alıyor. Bana diyor ki sen sade al diyor.
Sade al dedi. <laughs>
Benim sanki ne özelliğim varsa.
Aynen, sen sade al dedin.
Sonra evet.
Şimdi kötü çıktı dedim. Keşke sen sade alsaydın ya dedim.
Böyle
5 lira yani daha cebimize <laughs> kalırdı dedim.
evet 5 liraya düşünüyor. 30 liraya düşünmüyor da 5 liraya düşünüyor. Neyse yine de keyfini çıkarmak lazım.
Aynen, buraya gelmişken yemiyor ama bir artısı yok yani.
Evet. Görüşürüz.
Görmüş olduk.